Evet arkadaşlar, dur. <coughs> Evet arkadaşlar, bugün Hardcore'un 3. bölümünden devam ediyoruz. Bugün evimizi artık bitireceğiz. Şuraya ev yapacağız artık, yeter be. 3 bölüm oldu, şu eve hala ev yapamadık. Neyse. İlk bölümde temelini atmıştık. Hatta ben size sormuştum hangi odundan falan yapayım diye. Tahmin ettiğim gibi cevap vermediniz. Ben de şimdilik bu odundan yapacağım. Bu odunları kırıp hemen geliyorum arkadaşlar. Ha, bu arada siz abone olup like atmayı unutmayın. Bak uğraşıyoruz bu kadar. Ev yapacağım. Haberiniz olsun. Abone olun. Like atın. Yorum yapın. Ben hiç yorumlarınızı görmüyorum yani. Yorum yapın. 15 like'da soru cevap gelecek. Haberiniz olsun. Neyse hemen ben odun kırayım. O sırada keseyim burası sahneleri. Arkadaşlar odun kazarken iskelet gördüm. Yani görmedim de ses geliyor. Benim korkulu rüyam iskeletler. Kaç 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 kaç. Neyse ben ağaç kırmaya devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu ormanı birazcık yakıp şey yaptım böyle. 3 tane elmam var. 30 tane huş kütüğüm ve 64 tane meşe kütüğüm var. Bunlar fazlasıyla yetecektir diye düşünüyorum. O zaman ben şuraları bir kırayım. Kırdıktan sonra odunları döşeyeceğim. Burayı da göstermeyelim. Birazcık kısa olsun video. <coughs> Evet arkadaşlar. Şimdi evin buralarını hani kafam karışmasın diye döşeledim. Şimdi buraları yukarıdan aşağı doğru şey yapacağım. Arkadaşlar bitti. Şöyle oldu. Ay, düşüyordum ya. Neyse. Düştüm zaten ama neyse. Böyle oldu. Bu aşağı ve buraya da şey yapacağım. Bundan yapacağım. Şunu çevireyim ilk öncelikle. Kaç tane ediyor? Yetmez sanki. Şöyle her yeri bir kıralım arkadaşlar. Bu sırada buraları kesiyorum. Bence bazı yerleri açacağım arkadaşlar. Göstereceğim size. Mesela bu yer gibi. Ama şu kazmam kırılacak. Ben yeni bir tane yapıp geliyorum. Dur lan. Neyse.
Yaptım. Evet, bitti. Şimdi arkalara bu odunları yerleştireceğim. Bu arada merdiveni kırdım geçici olarak. Dur. Elma yiyeyim. Merdiven clutch yapacağım arkadaşlar. Bekleyin. Ah be. Ölüyorum lan. Ölüyorum. Dur bir. Şuraları yapayım. Boşa zamanınızı harcamayın. Lan. Hata düştüm ya. Böyle çıkalım. Son olarak burada böyle yaptığımızda işimiz tamamlanacak. Ama dur bir. İşimiz daha tamamlanmadı. Alt kısmı da yapacağız. Öleceğim ben. Merdiveni kullanayım bence. Çünkü öleceğim. Son elmamı da yedim. Şimdi kazmalara başlıyorum. Şuradan. Arkadaşlar ben 2 dakika kasıp geliyorum buraya. Arkadaşlar son nokta buraya da koyuyorum ve ev tamamen bitti. Ama dur bir şey deneyeceğim. Mesela şimdi bunu böyle yaparsam güzel olur mu yani? Bence kötü olur ya. Yok, yapmayayım. Neyse. Burada evimiz de bitmiş oldu. Şöyle dekorasyonlar falan buralara oda açarım diğer bölümde depolama yaparım. Depolama sistemi yaparım buraya. Bu kırarım kırarım böyle açarım oda. Hatta üstte de cam yaparım. Şuraya bakın bir.
Üstten görülebilir böyle. Böylece canavar hiç, yani akşamları falan canavar evimin içinde böyle düşmez. Güzel olur bence. Neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Dediğim gibi 15 16 abonede şey yapacağım, soru cevap yapacağım. O yüzden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Evde güzel oldu ha.